Bu şiiri yazan Serhat Yoldaş kardeşimize çok teşekkür ederim. Anlamlı güzel bir şiir olmuş. Bir de benim sesimden dinleyin lütfen. Yine bir başınayım. Duvarlar oldu gözyaşımın temeli. Sen gittiğinden bu yana gülmez yüzüm oğul, gülmez. Kokun savrulur amansız yüreğime. Birikir acılar oğul, gözyaşlarım sel olur. Tutamam oğul, tutamam. Özlemim bir başka benim içimde. Ah oğul ah! Şimdi nasıl da özledim bir bilsen. Ellerim arar oldu saçlarını, burnum arar oldu senin kokunu. Sensizlik ölümmüş oğul. Sen yoksun ya, cehennemdir dünya oğul. Cehennemdir bu dünya bana. Küçük bir tişörtün kaldı oğul bende. Kokun kalmadı, savruldu. Minik ellerin olsaydı, tutsaydı ellerini. Öpseydim avucunun içine oğul. Gözlerin olsaydı oğul. Kirpik uçlarında öpseydim. Uyusaydım. Sarılsaydım, kalsaydım öylece sen olaydın. Cehennemim cennet olsaydı, sana bir kez olsaydın da son nefesime karışsaydın kokun. İçime çekeydim oğul yüreğimi, çekeydim. Gurbet elde uzak olsam da, düştüğünde kaldıramasam da yanındayım oğul. Sen üzülme, gözlerim hep senin üstünde. Ayrı kalsak da, ayrı vatanlarda olsak da yüreğim sevdalıdır yüreğine oğlum. Sen benim her şeyimsin bir tane oğlum.